Merhaba arkadaşlar. Dizi Alemi kanalına hoş geldiniz. Yeni bir Yalı Çapkını videosuyla sizlerleyiz arkadaşlar. Diziye özel en güzel kareleri videomuzda sizler için paylaşıyoruz. Başrolünde Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in yer aldığı Yalı Çapkını dizisinden gelen en güzel kareler sizler için geliyor. Umarım sizler de diziyi izliyor ve beğeniyorsunuz. Herkese iyi seyirler diliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.